MasterChef Türkiye'nin en önemli etaplarından birindesiniz. İkinci turdasınız. Gerçekten zor bir etaptasınız arkadaşlar. Burada alacağınız birincilik sizi final etabına taşıyacak. Hepinize başarılar dileriz.
Diğer yarışmacılarla tanışalım.
Ben öyle çok uzun uzun konuşamadık. Sonuçta eleyeceğim insanlarla bağ kurmak istemem.
Konuşmakla olmuyor bu iş. Yemeği yapınca tabaklarımız konuşsun.
Fazla güven insanı sıkıntıya sokar hocam.
Vay anam vay.
Ben kendime rakip tanımıyorum. Ben birinci olmaya geldim.
İki tane yaman rakip var.
Kendimle savaşırsam eğer, kendimle yarışırsam yeneceğim, başaracağım. Birinci çıkacağım buradan.
Ben iddialıyım. Hakkını vermenin vakti geldiğini düşünüyorum şef şimdi.
Gösterdiğim çabanın, emeğin karşılığını alacağımı düşünüyorum.
Yemek zamanı. Bunun için buradasınız. Tutun turuncuları.
3, 2, 1 kaldırın. Bu etapta en başarılı olan arkadaşımız final turuna gelecek.
Arkadaşlarıma başarılar diliyorum ama ben kazanacağım.
Bir hata yaptım.
Vallahi mı? Üçü de mi?
Ne yapıp ne edip bu maçı almam gerekiyor benim.
Aranızda karnıyarık yapmayan var mı?
Ya böyle bir soru sorulabilir mi?
Var mı?
Şimdi korkuyorlar şef.
Korkmuyorlar ya.
Musakka yaptım, İmam Bayıldı yaptım. Hemen hemen onlara benzer olduğunu düşünüyorum. Bunu da yaparım.
Oğlum sen ne diyorsun?
Dur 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 Mehmet genç ya, çocuk genç. Hızlı hızlı hadi.
Hadi biriniz final turuna gelecek.
Hedefim MasterChef'in 3. kadın şampiyonu olmak.
Buradaki hedefim elimden gelenin en iyisini yapıp bu turu geçmek.
İtalyan mutfağa çıktı. Yapamazsam kendime kızarım.
Gerçekten yetişmeyeceksiniz bakın.
Hadi biraz daha hızlı.
30.
Ciddi misiniz şefim?
İnanılmaz büyük bir hata yaptı.
No. Bak o numarayı Barbaros yaptı. Sen nereden gördün onu?
Sen bizlere yemek yaparken niye sapını bıraktın?
Şef, tabakta yenilmeyen hiçbir şey olmaz.
Hadi cevapla diyorsun. MasterChef ana kadroya giden yol aslında burada açılmaya başlıyor. Biriniz bizimle birlikte final turuna geleceksiniz. Bu akşam vermiş olduğumuz yemeği daha başarılı yapan arkadaşımız.
Ve gecenin kazananı
MasterChef Türkiye yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.